Şekerim sağ ol, iyi. Sosyal medyayı sallamışsın vallahi.
Vallahi ne diyeyim artık, bir kere söyleyeyim dedim şu şarkıyı yani bundan Hadise de öyle diyor.
Fenomen oldun.
Vallahi Songül tebrik ederiz diyor. Benim fotokopimi çaldın artık her yerde söylüyorum maşallah tebrik ederim seni dedi.
Hadise dedi.
Evet.
Peki o zaman görüntüler var, arkadaşlarım da derleyip toparlamışlar sağ olsunlar. O VTR'mizi bir izletelim sizlere, biz de merak ediyoruz açıkçası.
Burada zaten şimdi annem de onu merakla seyrediyordur.
Hadi seyredelim o zaman, buyurun.
Öncelikle şimdi Zuhal ablacığım, ben bu forma başladığımdan buraya geldiğimden beri, baştan beri benden hani Hadise'nin Prenses Kulübü istiyorlar benden.
Arkadaşlar çalabiliyor muyuz Prenses?
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Şarkıyı söyle basacağım.
1, 2, 3, 4.
Çok ufak bir delikanlımdan hafif.
Yıldız Tilbe'nin çok güzel bir şarkısı. Genellikle düğünlerde söyleniyor bu şarkı. Müzikle erkeğe eşlik eder miyiz? Müzikle. Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete. Bu evde senle her köşesinde, ne yerdeyim ne gökte. Bak senin için söylüyorum ben şarkıyı.
Efendim Nargile.
Zuhal Hanım sesi çok güzel, söylesin lütfen.
Söylesin tamam.
Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman, neler çektim bu dünyada, el mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil, padişah değil.
Hoşuna gitti mi?
Evet, çok hoşuma gitti.
Çok şeker olmuş değil mi?
Teşekkür ederim.
Peki.
Bir de beni şaşırdım kaldım. Hani arkadaşlarım, otel arkadaşlarım hatta beni Beyaz Show'da görmüşler. Benim dedim orada ne işim var? Herhalde dedim, görmüşler oraya gitmiş herhalde dedim.
Her yerdesin.
Hani.
Vallahi acayip tutulmuş. Herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar. Çok tatlısın. Peki.